Yaklaşık 3 yıldır pandemi ile mücadele eden milletimiz bugünlerde de asrın felaketi diye nitelendirdiğimiz afetlerle, yıkımlarla millet olarak mücadelemizi sürdürmekteyiz. Tüm bunlar olurken aman öldük, bittik, tükendik mi diyeceğiz, yoksa gücümüzü toparlayıp, kendimizi toparlayıp bir olma noktasında, beraber olma noktasında, kardeş olma noktasında, kol kola girme noktasında neler yapacağız? Bunu millet olarak yine biz yapacağız. Gördüğümüz kadarıyla Çanakkale'de bu millet Cumhuriyeti kurmak için nasıl bir mücadele verdiyse, nasıl fiziki bir mücadele verdiyse, nasıl manevi bir mücadele verdiyse ve bu mücadelenin sonucunda bir bağımsızlık hareketi kazandıysa, bugün de millet olarak yapacağımız tek iş bir olup, beraber olup bu ekonomik meseleleri nasıl halledebiliriz diye çözümler üretmemiz gerekiyor. Bu işe sahip çıkmamız gerekiyor diyorum. Değerli dostlarım, biliyorsunuz ki bizim ülkemizin üç tarafı denizlerle, dört tarafı düşmanlarla çevrilidir. Bizim bir olmak, diri olmak zorundayız. Bizim başka bir çaremiz yok. Biz bir olmaya, diri olmaya mecburuz. Bizim çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden başka gidecek yerimiz yok. Onun için diyorum, Rabbim sizi bizden, bizi sizden, bizi de birbirimizden ayırmasın. Geceniz aydınlık olsun, Ramazanınız mübarek olsun, hepinize afiyet olsun diyorum. Sağ olun.